Evet, kendi evimize geldik şimdi. Köydeyiz. Yan bahçeye bir bostan yapmıştım. Burası bayağı bir coştu. Domateslerde bir hareket yok ama patlıcanlar, işte salatalıklar, özellikle biberler güzel oluyor. Şimdi burayı bir çapa yapamamıştım. Arada çok yabani otlar falan var. Şimdi onları akşam serinliğinde biraz toplamaya çalışacağım. Gel ata bak. Şurada patlıcanları göster. Böyle patlıcanlarımız oluyor. Geçen de birkaç tane koparmıştık.
Batıyor şeyler.
Bak şurada da oluyor. Patlıcanlar. Patlıcanlar fena değil. Şimdi burayı yolacağız. Ata da bana kameramanlık yapıyor. Aynı zamanda şurada fıskiye açtım arka bahçemizde. Ata git göster orayı gel. Yavaş ama yavaş git.
Tamam.
Evet, orasını biraz serinlettim. Zaten ağaçları her gün suluyorum ama kuruyan ağaçlarımız, fidanlarımız var maalesef. Su yetişmiyor. Burayı da her gün suluyorum. Sulamasam domatesler kurumaya başlıyor. İnanılmaz sıcak hava. Ben anlamadım. Şimdi bu otları yavaş yavaş yolacağım. Biraz burayı havalandıracağım. Ama 2 senedir doğru düzgün domates yok. Yani civarda köylülerden duyduğum kadarıyla sıcak domatesin çiçeğini yakıyormuş. Yani çiçeklenmesini engelliyormuş. O yüzden meyveye dönmüyor domates. Burada öyle bir sıkıntı var bence. Acaba dedim fidelerden mi, ama birkaç kişiden daha aynı şeyi duydum. O yüzden burada bir sıkıntı var domateslerde. Bunları sökelim.
Baba bu şeyler çıkıyor ya.
Hı hı.
Şeyler çıkıyor şu kabaklar.
Şu yabani otun büyüklüğüne bak. Şuna bak.
Benim kafam kadar.
Bu ne arkadaş ya? Bu kadar.
Nerede?
Aslında inanılmaz semizotu var. Ama herhalde bu kadar semizotunu yesek omega zehirlenmesi yaşarız. Ya yiyoruz fırsat buldukça ama ya bu kadarı da çok yani.
Şuna baksana ata. Bunu bu kadar şey kim yiyecek?
Bunları bir köpek yese patlar vallahi.
Köpek mü? Evet, bunları atalım. Şöyle
100 kişi bunu yiyemez.
Evet. Elimden geldiğince açayım burayı. Evet.
Arkadaki ay çiçeği çok güzel görünüyor.
Git göster hele.
Çok güzel çıkıyor kamerada.
İnanılmaz. Semizotu çıkmış ya. Buna bakar mısınız?
Uf. Bu nasıl şey ya? Uf. Nasıl çıkıyor ya bunlar?
Yok ya, hiç şey yok.
Bir de şu ilerlerde vardır.
Bu ne? Bak ata, sana bir şey göstereceğim.
Hı.
Bak bu ne?
Şey. Neydi ya?
Bak bak.
Neydi o ya?
Bu ne ya? Dün yedik ya oğlum.
İsmini unuttum. Ha, mısır mısır. Mısır çok alacak. Bedavadan yiyeceğiz.
Olacak mı bakalım? Belki de öyle olmaz belki de.
Yani inşallah olur. İnşallah olur ya.
O nasıl çıkmış biliyor musun? Tavuklara yem atıyoruz ya.
Hı.
Onlardan.
Evet. Onlar büyüyecek ama daha çok var. İnşallah çıkar ya.
Domatesler yanmış ya.
Gitmiş mi?
Yanmış ya.
Evet ya. Çok kötü.
Baksana şunlara atma.
Evet ya.
Bak hep yanmış, görüyor musun?
Hep gitmişler.
Bu sıcaktan ya bu kadar boylanıp da nasıl domates vermez yani? Ben anlamadım. Boya gidiyor ama domates yok.
Evet arkadaşlar. Oldu. Islandım. Buraları fışkiyeledik. Öpüşecekler galiba. Evet. Burada motor var.
Tavuklar çok usul. Bazıları çok fena kaçıyor. Mesela şu. Şu manyak mesela. Bu horozlar biraz değişik. Biraz değişik işte. Biri çatıya çıkıyor, biri burada. Allah. Yani böyleler açıkçası. Yaban da burada. Falan fışkıya açacağım. Bak şunları görüyor musun? Bak bak bak. Bir de bakıyor ya. Miyav. Miyav. Bak gözüküyor. Genelde akşamlar hep uyuyorlar. Horoz bağırıyor. Sabahları direkt bağırıyor. Uyuyamıyoruz. Yani öyle.
Evet, yabani otları elimden geldiğince yoldum.
Var mı?
Bakın böyle yoldum. Ya kabaklar çok güzel.
Çok fena. Lan dışarı çıkıyor.
Kabaklar güzel. Biberler çok güzel. Bakın biberlere bakın. Dünya kadar biber var. Ama domatesler bakın hep yanık yanık. Ki bakın toprak nemli. Ona rağmen hava o kadar sıcak ki domatesler olmuyor.
Bu ne bu ne diye size çok söylüyordum. Onlar bakın mısırmış. Mısırlar olmaya başladı. Şuradan bir iki tane mısır verse bize ata yer işte. Değil mi?
Hmm.
Ye bakalım. Güzel mi? Biber. Güzel mi? Bir tane de ben yiyeyim lan.
Güzel.
Canımı çektirdin oğlum.
Siz ilk önce ama.
Kıtır kıtır yiyorsun karşımda geçmiş. Ben de yiyeyim.
Güzel.
Ben de yiyeyim.
Yok. Biraz ekşi sadece.
Vallahi güzel. Vallahi güzel. Salatalık. Salatalıkları da kaplumbağalar yiyor.
Evet. Ama şeyde Allah'tan çıkıyor o yukarıda.
Tek tük oluyor salatalık. Ama kaplumbağalar ona da izin vermiyor. Muğla'da da öyleydi. Kaplumbağalar izin vermiyor hiç.
Yukarıdakiler veriyor bayağı.
Şu kabakların haline bakın.
<laughs>
Şu kabaklara bakın Allah aşkına. Bunlar nereye gidecek, nereye uzanacak anlamadım ki.
Şeyde var baba.
Yukarıda terasta var değil mi?
Ha.
Orada tek tük oluyor evet.
Salatalık orada oluyor.
Ay çiçeğimiz bir tane çıktı. O da canım benim. Çok seviyorum. Çok güzel değil mi? Birkaç tane bir sürü yere yapmıştım aslında şu aralara ama bir tek buradaki çıktı. O da çok tatlı ya. Gerçekten. Patlıcanlar orada. Ya küçük bir bahçe yaptık zaten bu sene işte artık olduğu kadar ya. Ne yapalım? Ataya bakalım. Beğenmedin onu herhalde.
Evet, biraz çürüktü.
Büyüklerinden al, büyüklerinden.
Oha.
Oğlum büyük al bunu al. Büyük al. <laughs> Güzel mi? Salatalık olsaydı kıtır kıtır yerdik ya.
Terasta var. Alalım.
Bir tane bulamadım ya.
Terasta varsa alalım.
Yine karman çorman olmuş. Bulmak da zor. Buraya askı sistemi yaptım aslında ama yukarı sardıramadım. Hep aşağı düştüler.
Ağacı kapatıyor kendini.
Sen salata bulamadık ata.
Hı?
Yok bulamadık. Basmayalım da. Çiçekleniyor ama çok verimli değil. Anlamadım ben bu işi ya vallahi. Evet bugün de akşam ettik hadi ata. Artık yıkanıp dinlenme zamanı. Ay. Oh, herkes yerini bulmuş mis gibi. Oh. Hadi ya şu sokaktakilere de verelim yemeklerini. Evimize girelim artık.
Aa baba. Baba.
Heh.
Bak.
Ne o?
Bak emziriyor.
Evet. Biraz yabanı boğayım.
Sonra
Yabanla boğuşalım biraz.
<laughs> Manyak ya. Çok tatlı. Allah.
<laughs> Lan çok yaşa.
<laughs>
Çok yaşa.
Bir de şunları çek baba.
Yaşlı kızımız Şira da burada. 10 yaşında maşallah. 10 yaşında. Maşallah maşallah maşallah. Konuşma. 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 Yaşlıyım ama hala dinçim mi diyorsun? Ha? He? Hala güçlüyüm mü diyorsun? Maşallah maşallah maşallah. Tamam tamam tamam. En kral sensin, en kral sensin. Tamam.
Yaban kral yaban.
Tamam. Aslan aslan.
Bir de şunları çek. Şunları çek. Güreşiyorlar.
Bunlar da yavrular.
Güreşiyorlar onlar.
Güreşiyorlar burada. Gel lan buraya. <laughs> Gel gel kaçma, gel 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 gel.
Şunlar.
Annemiz de burada. Tamam. Hadi artık eve girelim. Ata bak kollarım ne halde.
Of of of. Şey yaşlı dedelerin şey ki.
Kolları gibi.
Evet.
Hı. O zaman sabah görüşürüz. Günaydın. Günaydın. Nasıl gençleşmiş miyim? Ata tıraş ol tıraş ol deyip duruyordu bana. Ben de atayı kıramadım. Tıraş oldum. Gençleşmiş miyim?
<laughs>
Böyle daha mı iyi? Sakallı daha iyi değil mi?
Ya.
Böyle mi iyi?
Batıyor. <laughs>
<laughs> Böyle mi kalsın? Seninki gibi mi olsun böyle?
<laughs>
Atayla şimdi motorla bir markete gideceğiz. Köyümüzün marketine. Ata bir şeyler istiyor. Ben de bir şeyler alacağım. Mucize mucize!
Allah'ım. <laughs> Allah'ım inanmıyorum ya.
Koş koş! Aç aç!
Ay nasıl dualarım kabul oldu. Ay yağmur yağıyor. <laughs> Allah'ım çok şükür.
Yağmıyor be. 3-5 tane attı.
İyi başladı, yağmur başladı.
Başlamadı ya.
Ya başladı, sus artık ya. Allah Allah, gamlı baykuş.
Bak bak. Bir dinleyelim sesini.
Allah'ım sana çok şükür, çok yağsın ne olur ya. <gasps> Ah ah ah.
Ya çok güzel. 3 gündür dua diyorum Allah'ım yağsın yağmur diye.
Yağmur duasına mı çıktın sen de Diyanet?
<laughs> Evet, işimiz onlara kaldıysa. <laughs> Aa bizim kuşlar orada bak.
Hani
Anne baba kardeş yavru.
bizim şurada yavru güvercinler oldu biliyor musun? Bakın orada uçuyorlar.
Bak onlar. Ay onlardan korkarım. Allah'ım yağmur yağıyor ya. Hani geçen gün demiştim ya Allah'ım inşallah yağmur yağar. Yağmaz demiştiniz bak. Olumlu konuşursan olumlu olur.
Kızım yağmıyor, sen de abartma, 5 tane attı ya.
Bir şeyi çok istersen gerçek olur atacığım. Çok isteyeceksin.
Bak durdu.
Hayır işte sizin yüzünüzden durdu.
Ne bizim yüzümüzden, ne alakası var?
Durmadı, yağmur yağacak. Çok güzel kapkara bulutlar var.
<laughs> Hava böyle bakın.
Ya
Yağmur yağacak diyor.
Allah'ım çok güzel.
İnşallah yağsa şöyle şakır şakır. Bol bol.
Yağacak. Evet bak. Geliyor ya kapkara bulutlar. Yemek zamanı. Yemek vakti geldi küçük bey. En küçük bey ama.
Bir buna yedir, bir buna yedir.
<laughs>
Aç ağzını bakayım oğlum.
Beyefendi mama zamanı geldi hadi. Gel aşkım mamanı yedirelim sana.
Biraz su yapma.
Evet biraz suyunu fazla koymuşum. Gel. Gel gel gel. Niye düşürdün yere bakar mısın?
Diyorum kafayı ye oradan işte ya. Önünde deniz derya var.
Bir şey beğenmedim.
Bu birkaç günde büyüdü ha böyle.
İşte büyüdükçe az yemeye başlıyorlar.
Ama bu küçük kalacak bence.
Efes de öyle. Gel.
Bu küçük kalacak.
Cüce, hani cüce keçiler var ya böyle.
O yüzden bunu aşağı atmışlar bence.
Bu niye tok hala? Kesesi dolu.
Yemiyor mu? Vallahi Allah.
İşte Efes de yapıyordu böyle aynı. Büyüdükçe öyle.
Ne oldu lan? Doydun mu?
Dün çok besledim ya. Hadi ne oldu?
Bu artık buna su falan mı versek artık?
Yok daha verilmiyor. Gel.
Kaşık geçer.
Bize üçüncü çocuğu da yapın yazanlar var. Alın size üçüncü çocuk. Bakın. Bebek gibi vallahi.
Ay.
Saat başı bağırıyor. Canımızı okuyor vallahi. Analık duygunu tatmaya başladın mı?
Evet.
<laughs>
Hep yeniden sekteye uğramıyor. <laughs> Ay. Yapma be. Ağzına tüyleri girdi. Ay böyle.
Hey.
Her yerin tüy oldu.